Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte pudra şekeri yapacağız, hazırlayacağız. Bunun için bu şekilde bir aletimiz var. Bunu kullanacağım. Çok profesyonel bir şekilde değil ama herkesin evinde buna benzer mutlaka mikser tarzı bir alet vardır. Bunları kullanarak pudra şekeri elde edeceğiz. Ben hazırlayacağım pudra şekerini arılarda kullanacağım. Arılarda kek yapmak için kullanacağım. Siz de yine amacınıza uygun olarak pudra şekerini istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Evet, toz şekeri bu görmüş olduğunuz alette öğüteceğiz ve pudra şekeri haline getireceğiz. Onun için önce bir bardak şeker, benim ihtiyacım olan zaten 2 bardak pudra şekeri. Evet, bardağımızı dolduruyoruz. Evet, bu şekilde hazırlayacağız beraber. Evet, üst kısmı şu şekilde çıkıyor. Açıyoruz kapağı. Evet, bir bardak şekerimizi bunun içerisine boşaltıyoruz. Evet, kapağı tekrar kapatıyoruz. Evet, şekerimiz burada. Bunu da yine aynı şekilde yerine taktık ve aletimizi çalıştırıyoruz. Evet, işlemimiz tamam. Çıkartıyoruz. Açıyoruz kapağımızı ve tam istediğimiz kıvamda pudra şekerimiz hazır. Evet, şöyle bakalım.
Pudra şekerimiz görüldüğü üzere tamam. İsterseniz bunu eleklerden geçirip, ince bir elekten geçirip daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama benim ona ihtiyacım yok. Zaten aralarda kek olarak kullanacağım için bu incelik benim için yeterli. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Pudra şekerimiz bu şekilde hazırlandı.